Amedspor Bolu maçı öncesi Amed Stadyumu'nun önündeyiz. Yani Diyarbakır Stadyumu'nun önündeyiz. Amedspor bu hafta Trendyol birinci Lig altıncı haftasında burada Boluspor'u ağırlamaya hazırlanıyor. Maç öncesi Amedspor Teknik Direktörü Ersun Yanal ve Amedsporcu yöneticiler basın mensuplarıyla bir araya geldiler ve son gelişmeleri basın mensuplarıyla paylaştılar. Özellikle öne çıkan başlıkları aktarmak gerekirse saha zeminiyle ilgili yapılan açıklamada zeminin şu anda hazır hale getirildiği, çok iyi olmasa da oynanabilir hale getirdiği ve bundan sonrası için daha iyi olması için çalışmaların sürdüğüne e, dikkat çekildi. Diğer tarafta yine Amedspor'un e, futboldaki başarıları, hedefleri üzerine değerlendirmeler yapan Ersun Yanal ve e, Amedspor yöneticileri özellikle ilk haftaları ciddi sorunlarla boğuşarak saha zemini, yine dışarıda oynadıkları maçlarda yaşadıkları sorunları dile getirdiler ve bundan sonra Amedspor'un daha iyi, daha istikrarlı ilerleyeceğini, futbolcuların bundan önce hastalıklar geçirdiğine dikkat çekip bundan sonra takımın Süper Lig'e çıkma yolunda hazır hale gelmek için çaba sarf etmeye devam edeceklerini ifade ettiler. Evet, bu hafta Amedspor burada Boluspor'u ağırlayacak. Sahasında ikinci, seyircisi önünde Trendyol birinci Lig'deki ikinci maçını oynamış olacak. Diğer ev sahibi olduğu maçı Urfa'da oynamıştı ve dışarıda oynanan maçlarda da Amedspor'un maddi anlamda ciddi şekilde zararlarının olduğunu da yine yöneticiler tarafından dile getirildi. Bu hafta maçın nerede oynanılacağıyla ilgili tartışmalar devam etmişti. Hatta dün iki bilgi paylaşılmıştı. Önce Urfa'da oynanacağına karar verildi demişti. Daha sonra maçın Diyarbakır Stadyumunda, yani bu stadyumda oynanacağına yönetim tarafından bilgilendirme yapılmıştı. Buranın dolu olmasını bekliyoruz. Bu haftanın önemli başlıklarından biri belki bu maçla aynı saatte olan Galatasaray-Fenerbahçe derbisi de yine yarın on dokuzda, iki maç aynı saate denk geldiği için özellikle izlenme konusunda Amedsporlular, Amedsporlu taraftarların Amedspor'u izlemesini, Amedspor taraftarının bu stadyuma gelip takımlarını desteklemelerini istedi. Şimdi de spor yorumcusu Ali Fikri Işık'la biz bu gelişmeleri ve Amedspor'un bundan sonrası için onun fikirleri nedir konuşacağız.
Zemin Amedspor'un malı değil. Bildiğiniz gibi stadyum devletin malıdır. Gençlik Spor Bakanlığı'na bağlıdır ve onlar bana göre bilerek isteyerek bu ihmali yaşadılar. Yani bir çim sahaya bakmak yeni bir icat değildir. Ahmet'te dünyanın görmediği bir şey değildir. Ee, uzun yıllardır dünyanın her tarafında çim saha bakımları vardır. Bunun, bununla ilgili binlerce bilgi birikmiştir, tecrübe vardır ve Diyarbakır'da yaşıyoruz. Diyarbakır'ın iklimini bilmiyor olamazlar. Meteorolojiden habersiz oldukları söylenemez. Yani bütün işaretler bu işlerin kasten Amedspor'un gerçekten kamusal alanda bütün ihtişamıyla, bütün enerjiyle görünmemesi için gizli bir elin engel olmaya çalıştığıdır. Ey dünya alem, herkes duysun, herkes bilsin. Burada bilerek bir ihmal var. Hatta belki de bilerek bir suç ortaklığı var. Ne demek ya? Yani Türkiye birinci Ligi'nde futbol oynayan bir takımın zemini, yani zeminin kökleri tutmuyor. Yani bu ne demektir? O zemin futbol oynamaya elverişli değildir. E, bir takımı futbol oynamaya elverişli olmayan bir zemine zorlarsanız bunun adı ne olur? Bunun Yani kişisel kanaatimi söylüyorum.
Neden böyle bir şey olsun?
Ee, bazı yumuşama ya da normalleşme e, işaretlerini görmemle birlikte e, bu devletin ya da tırnak içinde ki devleti de yekpare bir şeymiş gibi de yorumlamak doğru değildir. Ama kimi güçler e, kamusal alanda e, bütün ihtişamıyla Amedspor'un görünür olmasından rahatsız oluyorlar.
Yani ama
Yani başarısını, buluşmasını, başarısının kitlelere ulaşmasını, başka kitlelerinin bu heyecana ortak olmasını, seviye kazanmasını istemiyor birileri. Bu çok açık. Ve belli ki aslında onlar Amedspor'un bu tarihsel süreçte ne anlam taşıdığını bizden daha iyi kavramış ki yolunu kesmeye çalışıyor. O zaman biz bu anlama sahip çıkmalıyız. Biz inadına inadına gelip bütün gücümüzle, bütün ihtişamımızla zeminin kötülüğüne rağmen takımımıza büyük bir ruh, büyük bir heyecan ve bir enerji sağlamalıyız.